Bugünlerde doğru insanı bulmak öyle kolay mı? İki gün olmuş tanışalı, sonsuz ilgi ve sevgi. Love bombing yani. Bir anda hayalet gibi ortadan kaybolan biri. Resmen ghostingçi. Her söylediğini eleştiri. Kendinden şüphe ettirir. Gaslighting dedikleri. Bir öyle bir böyle giden toksik ilişki. Canına tak eder.
Takma.
Takma. Takma. Takma. Ama bulursan seveni, sayanı, seni en iyi anlayanı, işte o zaman tak koluna yakışanı. Tak pırlantanın atasayını.
Koluna yakışanı tak.
Nikocuğum, bütün Antep fıstıklarını götürmüşsün. Antep fıstıklı çokonatı da ben götüreyim.
Yeni Çokonatis.
Yeni Çokonat Antep fıstıklı. Antep fıstığı Çokonat'a çok yakıştı.
Siz de dikkat ediyor musunuz? Diğer banka reklamlarında alttan geçen, okumamıza bile fırsat vermeden akıp giden yazılar varken bizde hiç yok. Çünkü bizim söylediklerimiz çok net. Enpara'da sonsuza kadar E F T havale ücreti ve kredi kartı aidatı yok. Ha, peki bizde ne mi var? Gördüğünüz gibi Enparalıların neşesi, coşkusu, mutluluğu var. Hoba! Siz de özü sözü bir, şeffaf ve masrafsız bir bankacılıkla tanışmak için hemen Enparalı olun.
Enpara nokta com, bankadan güzeli.
Ev almanın en kolay yolu nedir? Nedir?
Herkes bu soruların cevabını arıyor. Oysa cevabı başka bir yerde.
Evliliğe ilk adımı Enza fırsatlarıyla atın. Yeni Kante yemek odası, yatak odası, koltuk takımı. Evin tüm mobilyaları iki bin yirmi dört fiyatlarıyla ve on iki bin iki yüz yirmi bir T L'den başlayan taksitlerle.
En çok sen, Enza.
İstikbal'de gün indirim günü. Yılın en sevilen ürünlerinde iki bin yirmi dört fiyatları devam ediyor. Üstelik belirli ürünlerde yüzde on beşe varan indirim ve World'e özel peşin fiyatına yedi taksit fırsatı sizi bekliyor. Bu kampanya kaçmaz.
Her ev güzel İstikbal'le.
Kanka ya, baksana görüldü attı.
Aşk
Nasıl giderse gitsin.
Kepek mi? Ona karşı hiç kaybetmedim. Çünkü saç derim için benim tercihim dünyanın bir numaralı erkek şampuanı. Clearman artık çok daha güçlü. Yenilenen formülüyle saç derisine on kat derinlemesine nüfuz eder. Enerji veren ferahlık, sıfır kepek, sıfır yağlanma. Clear'la kafan rahat.
Kim böyle bir?
Ev sahibi olmak istemez ki.
Katılım Evimin kredinin iyi finansmanını duymadınız herhalde.
beş milyonluk evin geri ödemesi beş milyon üç yüz elli bin T L.
Beş ay para biriktirdik, beşinci ayda evimiz oldu.
Siz de Katılım Evime gidin, krediden iyi finansmanla hayallerinize kavuşun.
Katılım Evim.
Krediden iyisi.
Onun zamansız bir ikon olduğunu söylemeliyim.
Bence tüm zamanların en iyisi.
O gerçek bir ikon.
Kim olduğunu merak ediyor musunuz? Efsane. O zaman söylüyorum.
Senelerce ortalığı kasıp kavurdu. İkimiz de yapmadık mı? Kusursuz bir performans.
Onsuz bir makyaj düşünemiyorum. Her zaman benimle.
Tabii ki Instant Razor kapatıcı.
Ben Hüseyin Bolt. Dünyanın en hızlı insanı. Hayatta hızlı olmayı her zaman, her yerde severim. Ve artık benim kadar hızlısı çıktı. Yeni Omo Express Fresh. Omo'nun en kısa program için tasarlanan ilk deterjanı. Ter gibi görünmeyen kirleri on beş dakikada yok eder. Kötü koku karşıtı Fast Clean teknolojisiyle hızlı temizlik ve ekspres ferahlık sağlar. Yeni Omo Express Fresh. Hız hiç bu kadar iyi olmamıştı.